Merhaba arkadaşlar. Android programlama derslerimizin 10.suna hoş geldiniz. Bu video dersimizde Android'in desteklediği veri tabanı sistemi olan SQLite veri tabanı sisteminden bahsedeceğiz ve ilk tablomuzu oluşturacağız. SQLite dünya üzerinde neredeyse en çok dağıtılan açık kaynak kodlu veri tabanı sistemidir. Veri tabanı yazılımıdır. C, C++'da geliştirilmiştir ancak neredeyse bütün programlama dilleriyle kullanılabilir arkadaşlar ve oldukça da kullanışlıdır. Komutları normal SQL komutlarından çok fazla farkı yok. Zaten ilerleyen derslerimizde de göreceğiz komutlarını da. Benim Android'de SQLite'ı kullanabilmem için, veri tabanı oluşturabilmem için ve sorguları gönderebilmem için öncelikle bir adet OpenHelper class'ı oluşturmam gerekiyor arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağımızı görelim. Veri tabanı isminde bir class oluşturuyorum hemen. Com Teknoinfo uygulama, yani paket ismimizin üzerine sağ tıklayıp ardından finish'e bastım. Veri tabanı sınıfım geldi. Daha önce nasıl activity'de activity oluştururken burada extends activity şeklinde yapıyorsak, burada da bir sınıf olan extends SQLite Open Helper class'ından ben Open Helper dosyamı alacağım. Burada import dediğim zaman gördüğünüz gibi SQLite Open Helper'ım geldi. O class'ım geldi. Şimdi şunu yapacağız. Burada gördüğünüz gibi veri tabanı hatalı olarak gösteriyor. Ancak biz burada bir adet context fonksiyonu yazmamız gerekiyor. Bu context fonksiyonu veri tabanı ismini ve sürümünü alan fonksiyondur arkadaşlar. Burada hemen public diyorum. Ardından veri tabanı ismimi yazıyorum. Veri tabanı. Burada açtım. Burada context diyoruz ve burada herhangi bir con diyelim örneğin. Daha sonra bunu açıp kapattığım zaman burada context'i import ettim. Veri tane yazmışız. Taba niye olacak? Veri tabanı şeklinde bunun tanınması gerekiyor. Ardından arkadaşlar bunu super'a çevirmem gerekiyor. Burada super ilk olarak buraya yazdığımız konu yazıyoruz, yukarıdaki değişkenimizi. Ardından burada arkadaşlar buraya bir adet sabit olarak alacağımız veri tabanı diyelim. Bu bizim veri tabanı ismimiz. Ardından diğer kısmı arkadaşlar null olarak değerlendiriyoruz. Geri kalan kısımda da veri tabanı sürümü diyelim. Buraya da sürüm diyelim arkadaşlar. Ardından buradaki işimiz bitti. Nokta virgülümüzü koyuyoruz. Buradaki kısım oluşmuş oldu. Şimdi burada create constant diyerek buradaki constantlarımızı oluşturalım. Veri tabanı kısmına arkadaşlar veri tabanının ismini gireceğiz. Burada tabii ki ismi string olarak giriyoruz. Buraya ne diyelim örneğin? Öğrenciler ismini verdiğim bir veri tabanı oluşturmuş oldum. Sürüm olarak da arkadaşlar 1 diyelim. Bu veri tabanı üzerinde değişiklikler yapıldıkça bu sürümde değişecektir. Add unimplemented methods diyor. Burada implement edilmemiş metotları da eklediğimde gördüğünüz gibi bunlar bana yardımcı olacak olan metotlar. Create metodunda mesela veri tabanımı oluşturacağım. Upgrade metodunda örneğin güncelleştirmelerimi, yükseltmelerimi yapacağım arkadaşlar. Bunlar otomatik olarak oluşturuluyor. Siz veya kendinize bunları yazabilirsiniz zaten. Create kısmında arkadaşlar veri tabanımızı oluşturacağız. Veri tabanımızı oluşturacak komutları gireceğiz. Şurada arkadaşlar kafanız karışmasın. Mesela burada bu fonksiyonlar zaten class'tan extend edildiği için, yani buradaki bir üst sınıftan zaten kopyalandığı için fonksiyonlarda özel tanımlı fonksiyonlar. Bu isimler zaten otomatik olarak tanıyor. Mesela burada girdiğimiz context kısmında girdiğimiz veri tabanını olarak sabitlendirdiğimiz, mesela buradaki öğrenciler olarak değerlendirdik bunu. Direkt buradaki veri tabanı da bu değişkende tutulan, bu sabite tutulan ismi burada DB'ye aktaracak. DB ismi olarak belirleyecek zaten. Bu konuda o yüzden herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani kafanız burada karışmasın. Tabi burada oluşturmamız gereken komutları görelim. Burada database dedikten sonra gördüğünüz gibi bazı fonksiyonlar çıktı. Exec SQL komutu. Buradaki exec SQL komutuyla arkadaşlar ben gerekli komutlarımı vereceğim. Burada hemen şu şekilde normal komutumuzu verelim. Create. Daha önce SQL'de nasılsa arkadaşlar create table örneğin. Burada eğer sabitler üzerinden çalışırsanız burada artı deyip sabit belirlediğiniz sabit tablo ismini verebilirsiniz. Ancak biz öyle yapmayacağız. Create table Öğrenci isim diyelim. Ardından arkadaşlar burada hemen parantezimi açıyorum ve bu kısma tablomun alanlarını belirteceğim. Burada ilk olarak öğrencilerimizin isimleri için arkadaşlar bir adet ID belirleyelim. Bu kısımda aşağı doğru oluşturalım. İlk olarak arkadaşlar tablodaki belirleyeceğim ID alanı. Buna ID ismini verebilirim. Burada kısımları silip ilk olarak arkadaşlar buraya ID ismini verelim. Şimdi buradaki ID'nin tipini belirteceğiz öncelikle. Integer, yani tam sayı tipinde bir değişken olacak ve bunu primary olarak belirleyeceğim ve auto increment olarak belirleyeceğim. Bu şekilde her veri tabanına kayıt girildiğinde bu ID değeri 1 artacak arkadaşlar. Otomatik olarak artacak ve bu sayede de biz her isim soyad için ayrı bir ID belirlemiş olacağız. Böylece veri tabanımızda aynı isimde ve soyadda öğrencilerimiz olsa bile ID'ler sayesinde onları ayırt edebileceğiz. Ardından arkadaşlar yeni bir tablo oluşturmak için burada da isim diyelim. İsmi text olarak belirliyoruz. Ardından da soyad diyelim. Bunu da yine text olarak belirliyoruz. Ve bu kısmı arkadaşlar kapatıyorum. Tabi burada bu kısımda birer komut olduğu için burada create table'dan başlayan kısımda arkadaşlar komut olduğu için şu kısımda da bir adet parantez kapatma işlemi yapıyorum. Burada açtığım parantezi burada kapatıyorum ve noktalı virgülümü de koyduktan sonra artık string olarak oluşturduğum bu tırnak işaretlerini koydum. Şimdi işlemim tamam oldu. Bu kısımda silerek Buradaki sıkıntıyı da giderelim. Şu anda komutum oluşmuş oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi normal SQL komutu buraya kadar. Create table öğrenci isim ID tipinde integer ve primary key auto increment olarak belirlediğim bir ID var burada. Text olarak belirlediğim bir isim ve yine text olarak belirlediğim bir soyad kısmım var. Böylece arkadaşlar bu komutla tablomuzu biz oluşturmuş olacağız. Upgrade kısmında ise arkadaşlar versiyon farklılıklarından dolayı oluşan sıkıntılarda burada hemen yine exec SQL komutumu kullanacağım. Burada veri tabanımı kaldıracağım bu tip bir durumda. Burada hemen yine SQL komutu drop table if exist. Eğer yani tablo varsa o tabloyu kaldır. Bizim tablo ismimiz arkadaşlar öğrenci isimdi. Öğrenci isim adlı tabloyu kaldır eğer öyle bir tablo varsa. Bu komutu vermiş olacağız. Tabi burada upgrade kısmında da onCreate db demeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bu da bu fonksiyonu bu şekilde kullanmak için gerekli olan bir komut. Buradaki onCreate metoduyla ilişki kurmak için. Bu şekilde veri tabanımızın OpenHelper'ını oluşturmuş olduk arkadaşlar veri tabanı class'ında. Gördüğünüz gibi bu kısma kadar her şey gayet açık ve net. Eğer SQL biliyorsanız, MySQL veya normal SQL komutlarını biliyorsanız bu kısma kadar anlamadığınız bir şey olmaması lazım. Burada upgrade fonksiyonu, create fonksiyonunu kullandık. Create fonksiyonunda veri tabanımızı oluşturduk. Upgrade fonksiyonunda veri tabanımızı kaldırdık. Burada gördüğünüz gibi versiyon sürüm olarak belirlediğimiz bizim versiyon numaramızı arkadaşlar buradan alıyor OpenHelper. Burada eğer veri tabanında bir değişiklik yapıldıysa bunu veri tabanını kaldırıyor. Bunun için kullanılıyor bu kısımda, upgrade kısmında güncelleştirmeler, yükseltmeler için. Ve ayrı bir sınıfta böylece veri tabanımızı oluşturmuş olduk arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde bu veri tabanına kayıt girecek sistemi oluşturacağız. Her türlü soru görüşmelerinizi programlamadefteri.com'da forumlarımızdan belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.